Napoli'nin Osimhen için istediği 75 milyon euroluk bonservisi karşılamaya hazır olan Galatasaray, kulübün yeni isteklerine takıldı. Nijeryalı yıldız ise kampı reddedip rest çekti, "Galatasaray'da oynamak istiyorum, başka takıma gitmem." Son dakika Galatasaray haberi, Galatasaray'ı geçtiğimiz sezon şampiyonluğa taşıyan yıldız golcü Victor Osimhen için Napoli ile yürütülen transfer görüşmeleri, Sarı Kırmızılılar için adeta çıkmaza girdi. Oyuncunun serbest kalma bedelinin ortadan kalkmasının ardından Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis'in yeni talepleri görüşmeleri kilitledi. Yıldız isimden dikkat çeken hamle, Galatasaray, Napoli'ye 40 milyon euro artı 2 taksitle 35 milyon euro teklif ederken, De Laurentiis bu teklifin yanı sıra bir sonraki satıştan %20 pay istedi. Sarı Kırmızılılar bu şartı net bir şekilde kabul etmezken, Osimhen'den ise dikkat çeken bir hamle geldi. "Benimle ne derdiniz var?" Sabahın haberine göre, Nijeryalı yıldız, sağlık raporu göndererek kulüp kampına katılmadı ve Napoli'ye net mesaj verdi, "Galatasaray'da oynamak istiyorum. İstediğiniz bonservisi de size veriyorlar, başka takıma gideceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Artık yeter. Bana karşı yapılan bu tavra inanamıyorum. Benimle ne derdiniz var?" Ne yapacağı merak konusu, geçtiğimiz sezon Osimhen'i istediği takımlara göndermeyip son gün Galatasaray'a kiralamak zorunda kalan De Laurentiis'in bu mesajın ardından ne yapacağı merak konusu oldu.